Adıyaman'da uyuşturucu operasyonu üç gözaltı.
Üzerinde paketlenmiş, satışa hazır vaziyette.
Operasyonda beş yüz kırk dokuz gram esrar ele geçirildi. İGFA Adıyaman.
Toplamda altı.
Toplamda altı paket paketlenmiş halde uyuşturucu esrar maddesi ele geçirilmiş. Çiftlik evin yani müştemilatında yaptığımız aramada yastık içerisine gizlenmiş vaziyette.
bir, iki, üç, dört, dört parça
Dört parça yine herhalde satıma hazır şekilde kubar esrar maddesi. Şunu da açsana bir bıçakla.
dökülmesin.
Kubar mı?
Evet, aynı.
Toz mu bu da?
Bu da aynı özellikte.
Var herhalde, var. Arama işlemine devam ediyoruz.